Çekirdeklerimizi kavurduk. Kavanoza doldurduk böylece. Kapağını kapatıp bayatlamadan taze taze yiyebiliriz. Merhaba arkadaşlar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekirdek kavuracağım. Çekirdeklerimi aldım. Önce bir güzel yıkayacağım bunları. Yıkayıp geliyorum. Çekirdeklerimi bol suda yıkadım. Kevgirde beklettim. İçinde toprak veya herhangi istenmeyen bir şey varsa çıksın diye. Şimdi tuzlayıp biraz dinlendireceğiz. Hemen kavurmuyoruz. Tuzunu içine çekmesi için. Köydeyken çok yapıyorduk, çekirdek kavuruyorduk. Şimdi hazır alıyoruz genelde ama çok tuzlu seven çok atsın. Şöyle bir tatlı kaşığı atıyorum ben. Çok tuzlu sevmiyoruz. Biraz tuzunu karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra tekrar kevgiri alıp dinlendireceğim biraz daha. Tamamen içindeki sular, fazla sular çıksın. Fırına gidecek çekirdeklerimiz. Bu kadar yeter. Tamamen içindeki suyu süzülene kadar bekleyeceğiz. Tamamen süzüldü. Üzerindeki sulardan arındı. Onları tepsime şöyle dökeceğim. İki tepsi çıkacak herhalde bundan. Ağır ateşte fırında pişireceğim. Fırınımız çok sıcak olmaması gerekiyor. 150 derece yeterlidir. Şimdi fırına götürüyoruz çekirdeklerimizi. Böyle ara ara fırınımızın kapağını açıp karıştırıyoruz. Alttakilerin de üsttekilerin tamamen kavrulması için. Fırınımızın ayarı çok yüksek olmamalı. Düşük ayarda yavaş yavaş pişireceğiz. Biz köydeyken ekmekleri fırından çıkarınca atıyorduk. Çok da güzel oluyordu.
Çekirdeklerim kavruldu. Hepsini bir tepsiye topladım. Çok güzel piştiler bakın. Tuzu üzerinde değil, böyle yıkandığı için tamamen içine geçti. Şöyle sizin için tadına bakıyorum. Harika pişmişler. Bir cam kavanozun içine alacağım. Gece dizi izlerken çayın yanında harika, kendi çekirdeğimizi kendimiz kavurduk. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.